Evet, şimdi İstanbulluları ilgilendiren bir haber var. İSKİ üzerinden yapılan bir açıklama var efendim. Bakım bedeli üzerinden yapılan KDV eksik olduğu için bir yeniden alım söz konusu. Bir duyuru yaptı. Ekranda da görüyorsunuz. Şimdi bu duyuruyu konuşacağız. Zincir marketlerde bazı ürünler satılmayacak. Elektrik faturaları çok fahiş geldi. Tüketici ne yapacak, ne yapmalı, hepsini değerlendireceğiz. Kiminle? Tüketici Konfederasyonu Başkanı Sayın Aydın Ağaoğlu bizlerle birlikte. Şimdi ekranda kendisini de göreceksiniz. Evet, hemen bu İstanbulluları ilgilendiren İSKİ'nin aldığı karar ve duyuruyla başlayalım mı? Ne dersiniz?
Yeşim Hanım, iyi değil derim. Ben böyle bir uygulama, böyle bir yaklaşımı doğru bulmuyorum. 7 milyon civarında su abonesinin yaklaşık her abone 3 kişiyi ilgilendirse 20 milyona yakın bir nüfusu ilgilendiriyor, insan ilgilendiriyor. Nasıl olacak bu? 5 yıl geriye dönük. Gerekçeleri nedir ona bakalım. Gerekçeleri Sayıştay incelemesinde abonelere, vatandaşlara ücretsiz verilen insani kullanım su miktarının faturalandırılması gerektiğini, onu faturalandırsaydı şayet belediyenin gelirinin yanı sıra devlete de katma değer vergisi intikal ettireceğini, katma değer vergisi kaybına neden olduğu için bunu yapması gerektiğini bildirmiş.
Hı hı.
Şimdi bakın, yanlış anlamayın ama iki devlet kurumu, biri Sayıştay, biri İBB, biri de Gelir İdaresi Başkanlığı, 3 tane. Birbirlerine şey yapıyorlar, muhalif duruyorlar. Arada milyonlarca vatandaş acı çekiyor. Şimdi Sayıştay kararı kanun değil. Sayıştay'ın yaptığı bir tespit var. Bu tespite karşı ücretsiz satılan bir ürünün kamu yararıyla teslim edildiği, alıcılara teslim edildiği apaçık ortadayken neden İBB bunu idari yargıya götürmüyor? Çünkü idarenin, yani kamu idaresinin her türlü iş ve eylemi anayasa gereğince yargı denetimine açıktır.
Tabii.
Niye götürmüyor? Siyasi kazanım peşinde mi? İBB'ye buradan sesleniyoruz. Götürün yargıya. Biz de müdahil olalım Tüketici Konfederasyonu, tüketiciler adına.
Hı hı.
Tüketici Konfederasyonu hukukçuları şu an çalışıyorlar. Acaba biz taraf ehliyetine sahip olarak bunu idari yargıya götürebilir miyiz? Hem vergi uzmanı arkadaşlarımız hem de hukukçularımız, gönüllü hukukçularımız çalışıyor. Bizim vergilerimizle
Bir açıklama geldi mi Sayın Ağaoğlu İBB'den bununla ilgili?
İBB'nin açıklaması ekranda şu anda.
Hayır. Yeni bir açıklamadan bahsediyorum. Yani yargıya götürme konusunda.
Hayır, şu ana kadar duymadım. Ben sabahtan beri bazı başka kanallarda yayınlardaydım.
Ben de görmedim çünkü.
Kaçırdıysam sizler yakalamış olurdunuz zaten.
Şu anda ben de bu saate kadar görmedim.
Ama bu arada
O yüzden size sordum. Siz hiç bunları kaçırmazsınız. Sanırım henüz bir açıklama yok.
evet, bakanlıktan bir açıklama yapıldı. Onun da ne dediği anlaşılmıyor. Diyor ki İBB yalan söylüyor. Biz kanunun öngördüğünü yapmasını istiyoruz. Şimdi kanunun öngördüğü katma değer vergisi kanununa göre bir ürün ya da hizmet teslim edildikten sonra bir hafta zarfında ay sonuna teslim edilse aynı ay içinde faturalandırılır. Bunun üzerinden geçmiş 5 sene. Hangi fiyattan fatura edecek tüketiciye bunu? Soruyorum, hangi fiyattan? 5 yıl önceki fiyattan mı? Bugün teslim edilmeyen bir ürün. Sonra bir işletme promosyon olarak bir şey dağıttığında onu faturalandırır mı? Promosyon veriyor, ücretsiz. Faturalandırır mı? Bir lokanta sahibi fakirlere yemek veriyor, iftar veriyor Ramazan'da.
Hı hı.
Gelecek şimdi Gelir İdaresi Başkanlığı'ndan bir müfettiş. Sen diyecek burada 200 kişiyi doyurdun. Kes bakalım faturasını, ben KDV'mi alayım. Adam kazanmadığı, satmadığı bedele fatura keser mi? Bu nasıl bir anlayış? Tamam, bakın katma değer vergisi alınır. Satılan ürün ve hizmetlerden alınır. Kanun öyle diyor. Ama satmadı ki. İBB bunu kamu yararına insani kullanım hakkı olarak verdi bu suyu. Bakımını da yapmak zorunda. Bu nedenle bu konu çok rahatsız etti İstanbulluları.
Evet.
Biz de tüketiciler adına buna çok tepkiliyiz. İBB bu mücadeleyi vermediği için biz tepkimizi ona karşı da göstermek durumundayız.
Evet, tabii. Bir taraftan da tabii ki hem fahiş zamları konuşuyoruz, bir elektrik faturalarına gelen zam. Üstüne bir de elektrik faturalarıyla ilgili bir de dolandırıcılık var. Hem bu elektrik faturaları, bakın dünden beri sosyal medya elektrik faturalarındaki o artıştan bahsediyor. Ne dersiniz? Hem bu artışa hem de bir de dolandırıcılık çıktı. Böyle bir mesele var.
Yeşim Hanım, evet.
Ekrana da şimdi sevgili Derya yansıtsın. O dolandırıcılıkla ilgili sizin de bir paylaşımınız oldu. Çok önemli bir konu bu da.
Bakın uyanık dolandırıcılar diyorum. Vatandaş elektrik faturalarından yakınıyor. Niye? O, Aralık faturası geldi ama o Aralık faturasının içinde biraz da Ocak faturası var zamlı. Ayrıca daha önceki Kasım faturasını 27 gün okumuş. Aralık faturası 34 gün olmuş. Farkında değil, o gün sayısına bakmıyor. Hemen dolandırıcılar dediler ki <laughs> biz dediler size elektrikte fazla alınan bedeli iade ediyoruz. Cumhurbaşkanlığı İletişim Daire Başkanlığı'nın da logosunu ve ismini kullanacak kadar cüretkarlar. Ben de bunu Siber Emniyet Genel Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı'nın Twitter adresini etiketleyerek paylaştım. Bunları dağıtacaklar inşallah. Dolandırıcılar bilmiyorum Nasıl iflah olacaklar? Bunlar zekasını iyi şeylere yorsalar hakikaten çok başarılı olurlar.
Aman dikkat edelim. Biz de izleyicilerimize buradan uyarılarımızı yapmış olalım sizin sayenizde.
Vatandaşlar
Çünkü gerçekten o fotoğrafı da gördük. Bir taraftan paylaşımınızla birlikte nasıl dolandırıcılık yapıldığını, ama elektrik zamları çok konuşuluyor. Bir iki cümlede bununla ilgili söylerseniz iptal edilir mi? Yüksek zamlardan bahsediliyor çünkü. Ya da tüketici ne yapsın?
özel okullardan da kısaca bahsetmeme izin verirseniz elektriğe değineyim.
Tabii. Çok kısaca alayım.
Efendim, elektrik faturalarında bir anormallik var. Bizim Tüketici Konfederasyonu'nun enerji uzmanı dediğim gönüllü arkadaşlarımız incelediler. Ve şu noktaya ulaştılar. Evet, hatalı olan var, tüketici lehine bile olan var. Bunlar yazılım ile faturalandırılıyor. Şeffaflık gerekir dediler. 8 temel evrensel tüketici hakkından birisi de bilgilenme hakkıdır. Bir diğeri de temsil hakkıdır. Sağlıklı çevrede yaşama hakkıdır. Temel gereksinimlerinin karşılanma hakkıdır. Biz EPDK'da tüketicinin temsil edilmediğini biliyoruz. Yok tüketici. EPDK niçin düzenleme yapar, niçin denetleme yapar? Tüketicilere elektrik kanunun birinci maddesinde, amaç başlıklı birinci maddesinde yazar. Tüketicilere kaliteli, kesintisiz, ekonomik elektrik enerjisinin sunulmasını sağlamak için. EPDK'da tüketici temsil edilmiyor. Edilmesi lazım. İkincisi, şeffaflık yok. Faturalarda açık açık yazması gerekir. Eski tarifeden işte 31 Aralık'a kadar örnekleyecek olursak 11 Aralık'ta okumuş, 31 Aralık'a kadar 20 gün sonra gelmiş 10 gün veya 8 gün, kaç günse ocağı okumuş. Onun fiyatı ayrı, onun fiyatı ayrı yazılması lazım. Bunu yapan elektrik dağıtım şirketi de gördüm ben faturada, ama ayrıntı yok. Eski fiyat bu, yeni fiyat bu diye. Şimdi kademeli fiyat uygulanırken tüketici biraz fatura okuryazarlığı öğrensin. Nasıl mı öğrensin? Bu programı izlemiyorsa veya izleyip de kavrayamamışsa rica ediyorum arama motorlarına internette Aydın Ağaoğlu fatura okuryazarlığı yazsınlar. Karşısına videolarda, açıklamalarda gelir. Şöyle faturayı oku.
Aydın Ağaoğlu fatura okuryazarlığı.
Evet. Ben açıyorum faturamı. Bakıyorum kaç lira ödeyeceğim. Herkes buna bakıyor yalnız. Son ödeme tarihi ne? O kaç lira ödeyeceğimden sonra tükettiğim miktara bölüyorum onu. Ki birim kilovata kaç para ödüyorum bu ay. Onu göreyim. Bir de gün sayısına bakıyorum. Hepsi yazılı aslında orada. Eline bir hesap makinesi alıp bölmesine bile gerek yok. Onları da hesaplayıp yazıyorlar. Ve önceki faturamla mukayese ediyorum. Ben önceki ay 1 kilowatt saate 80 kuruş ödemişken bu ay o 1,5 liraya çıkmış diye somut veriye ulaşabiliyorum.
Ama bazılarımız da bu küçük ayrıntılara bakmıyor. Geçen ay 200 ödemiştim, bu ay 280 geldi diyor. Ya kardeşim geçen ay 25 günde okumuş. Yönetmelik el veriyor buna, imkan veriyor. 25 ile 35 gün arası. 30 gün ama illa da 30 gün demiyor. 200 ödemişsin. Bir sonraki ay 35 günde okumuş. %40 fazla. 280 liraysa aynı tüketmişsin. Gün sayısına bakmak lazım. Günlük tüketim kilowatt saatimize bakmak lazım. Buna bir zahmet bilinçli tüketici olarak hepimiz bakalım. Onlar oraya hatıra yazısı diye yazılmıyor faturalara. Onlar tüketici görsün, öğrensin diye yazılıyor.
Hı hı.
Ama tüketicimizde de bir alışkanlık var. Bize bilgi vermemeye alışmışlar. Dolayısıyla ben bilgilenmem için yazılmıyordur bunlar. Mevzuat gereği yazılıyordur diyor. Faturaların bir kısmında aşırı abartılı rakamlar gördük. Faturaların bir kısmında anormallik yok. Gün sayısı farkı var. Ocaktan gelen zamlı fiyat var. Bu arada yeni tarife...
Ama siz başvurdunuz Danıştay'a, bir başvuruda yaptınız.
Şimdi tam oraya geliyordum.
Lütfen.
Allah size hayırlı ömür versin Yeşim Hanım.
Hep birlikte efendim.
Diyecektim ki kademeli tarifeyi Tüketici Konfederasyonu olarak biz istedik, biz önerdik, biz talepte bulunduk.
Amin.
Kademeli tarife geldi, ucube gibi geldi tabir yerindeyse biz bunu Danıştay nezdinde dava ettik, yargıya taşıdık. Neden? Şimdi biz dedik ki fakir elektriği ucuz kullansın, yalıda, villada oturan, hali vakti iyi olanlar, plazalarda oturanlar daha pahalı, daha yüksek vergiyle. Çünkü onlar faturalarına bile bakmıyor. Otomatik ödemeyi muhasebeci yapıyor, kredi kartı yapıyor. Görmüyor bile, faturasına bakmıyor. 5 lira olması, 1000 lira olması onun için önemli değil. Ama dar gelirli için 150 liradan 180 liraya çıkması onun tenceresinin bir günlük kaynayacağı erzakı eksiltiyor.
Hı hı.
O hesapları yapıyorlar. Biz bunu biliyoruz, halkın içindeyiz.
Peki.
Toparlarsak dedik ki 3 kritere uyuyorsa metrekare maliyeti o gayrimenkulün, yaşanılan yerin, aboneliğin olduğu yerin, gayrimenkulün değeri düşükse, belli seviyenin altındaysa, bunun yanı sıra hane geliri düşükse, hanede 3 kişi çalışıyor, 8 kişi yaşıyor. Topluyorsunuz 3 tane asgari ücret, bölüyorsunuz 8'e, çıkıyor rakam kişi başına. Gelir durumu, gayrimenkulün değeri, hanedeki kişi sayısı dikkate alınsın. Bunlara bakılmadan kademeli fiyat yaptılar. Kademeli fiyatı da şimdi aralıktaki fiyatın üzerine asgariden %50 koydular.
Hı hı.
Günlük 5 kilovatı geçerse de %130 farklı işleyecek 5 kilovatın üstündeki. Yani bugün 1 liraysa 1 liraysa 1,5 liradan alacağız. Ama 5 kilowatt geçti o gün, onu biz 2 lira 30 kuruştan alacağız.
Peki.
O kısmını.
Peki. Çok teşekkür ederiz Sayın.
Bunu dava ettik.
Buyurun.
Cümleniz bitmiş miydi?
Özel okulla ilgili de efendim tamam, zaman kalmadı.
Bir cümle ama çünkü süremi aşıyorum. Bir cümle alabilirim. Süremizi aştık çünkü, lütfen. Bir cümle.
Özel okullara uygulanması gereken oran %36 değil. Özel okullara uygulanması gereken oran çok daha düşük kaldı ki bunu kamu otoritesinin biraz daha düşürmesi gerekir.
Peki.
Çünkü pandemi sürecinde özel okullar kazançlarına kattılar, kısa çalışma ödeneği aldılar.
Çok teşekkür ederiz Sayın Aydın Ağaoğlu. Katkılarınız için gün ortasında iyi çalışmalar diliyoruz size.
Sağlıklı günler diliyorum.
Evet, Sayın Aydın Ağaoğlu'yla konuştuk bu zamları, alınan kararları ve böylelikle gün ortasında burada noktalıyoruz efendim. Biz ayrılıyoruz. Sevgili Seda Anık günlükle karşınızda olacak saat başında. Hafta sonunuzun güzel geçmesi dileğiyle yeni haftada görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.